Abi nasıl öldü ya?
Hepimizi yedi.
Tamam açmamış mı?
Ben akıl sağlığından öldüm. En son sen kaldıydın, sen de yaratık yediydi.
Neyse abi.
Şimdi şey bende, fener bende, o yüzden ben sizden beraber geziyorum. Siz ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Bir kişi de mi fener var sadece?
Şu masanın üstünde vardı fener. Aldım ben de geçen tur. Sonra reset deyince fener gitti elimdeki. Mantıklı bir şekilde.
Aha, ben de fena.
Ha şurada bir tane daha var.
Peki.
Tamam güzel, artık herkes de var. Biz bir şeyler tamir ediyorduk en son ama orada kaldım ben işte.
P ile mi açıyorduk?
Aha, her şeyi F'den yapıyorsun. Ben senin sesini bir şeyden Discord'dan açayım.
Benim sesimi duyuyor. Ben de kulaklığı
Aa fuck. Doğru. Tamam tamam. Şöyle yapayım.
Kapa kapa Gizem ölsün be.
Ne oluyor lan? Kör edip kaçabiliyorsun. Aa kapıya sıkıştı.
Gizem aynı kahveyle ikinci kere.
<laughs> Ama öyle böyle sıkışmadı yani. Çok pis sıkıştırdım.
Ay sen. Tamam şimdi.
Usta sanki gitmiş gibi ya.
What can I do sometimes?
Korkunun çocuğu olmaz, aç aç.
Aa sıkıştım lan. Oğlum burası bok gibi yer ya. Bu ne gözünü seveyim.
Ha, benim elimdeki fener mi gitti? Ne oluyor oğlum?
Gel gel.
Ben burayı hatırlıyorum.
Benim de öyle oluyordu da başta. Yoruldum.
Hı-hı.
Ağzına sokayım.
Kaç kaç. Kapı ışığı kapat. Biz yokuz burada.
Hayır.
Kapıyı açtım ya, ağzına girdi.
Ben kapıyı açamıyorum.
Aa, ben sıkıştım.
Cici. Seni kovalamayı bıraktı büyük ihtimalle yorulduysan.
Tek o değil ki çıkma sokak.
Dur içecek buldum.
Direkt mi buldum?
Eğer sende yoksa şey seneti azsa salayım.
Yok. Vallahi direkt kapatırım.
Tam kapıyı açtım, ağzına
Alakam olmaz.
<laughs> Oğlum biz nereleri tamir ediyoruz? Bir yerleri tamir ediyorduk biz. Biz gene aynı yere mi geldik?
Heh, burada burada burada.
Bak içecek var. İçecek var.
Burada oğlum burada.
Nerede lan?
Neyse karşılaşınca görürsün.
Kör ettim piçi. Kaç kaç.
Hayır çok kötü bir şey oldu.
Aa bu nasıl bir ses, gözünü seveyim. Şerefsizi kör edin kör. Işıktan kör oluyor.
Abi ben niye hiç bu sefer tamir cihazlarını bulamadım?
Ananı avradı, ışığı kapattım korkudan. Üstüne kapıyı kapattım, kal orada köpek.
Gene maza sıkıştım.
Gel gel, burada boşluk var ya. Tuğladan.
Geçilecek yeri buldun mu?
Ya şu şeyi bulmaya çalışıyorum. Tuğladan geçtim şimdi. Tamir yeri aramaya çalışıyorum da bulamadım bir türlü. Kaldım böyle. Bizim akıl sağlığı yaprağı yedi yani.
Ben ölmüş müydüm?
Söylemek istemezdim ama.
Kesin bilgim onu.
Aynen. Oha bende iki tane fener var bu arada.
Okey.
Oğlum ben I'ya basamıyorum. Ha I'ya uzun basmamak lazımmış. Tamam çok mantıklı.
Niye sürekli aynı yere çıkıyormuş hissiyatı var bende?
Bende de sanki ben burayı bitirmiştim hissiyatı ya.
Yalnız yaratık geliyor. Biz burayı bitirdik. Öldükten sonra sayıyor mu ki acaba? Ama kapıların hiçbiri açık değil ki. Bilemedim. Sanki şurası açık değildi. Bizim buradan gitmemiz lazım gibi geldi ama. Bakayım. Aynen burası elektrikli. Kim bu?
Benim de.
Orası neresi ama?
Tay girişteyiz.
Ananın
Ya ne alaka?
benim şeye korkuya olan direncim sıfır.
Baksana kadın fışkırdı oğlum. Daha ne yaşayacaksın? Kapıya bak. Alta.
Üstüne mi kapattı?
Korkuyor.
He?
Üstüne mi kapattı?
Aynen.
Gizem artık gel de çağrıyı benim elimden kurtar. Yeter.
Ben kayboldum.
Nasıl kay? <laughs>
Bence sürekli yukarı çıkıyorum.
Arkandan bir yaratık gelsin de gör kaybolmayı. Şuna bak. Sosise döndüm. Berkay önünde bu arada.
Hani ana
Sağlığından öleceğim ben.
Akıl sağlığımı kaybediyorum galiba. Gizem kendime elektrik vereceğim artık.
Ha, akıl sağlığıma dönmek üzereyim.
Yani sen yeter.
Neyse dur ver de yapayım.
Oğlum ben neredeyim?
Çok komik ölüyor lan. Among Us oldu. <laughs>
Oğlum ben neredeyim?
Ben neredeyim yine?
Oğlum ben hayatımda böyle bir yer görmedim bu arada.
Oğlum bana yardım et hızlı.
Buraya nasıl gelmiş olabilirsin? Bu arada bunu CS motoruyla yapmışlar abi. Adamın yürüyüşe bak, fener tutuşa bak, gözünü seveyim.
Gözü seveyim bana yardım et.
Fark ettim.
Silah silah gibi.
Aynen silah. Baksana şu yürüyüş CS 1.6 yemin ederim. Düz devam et.
Neredeyim? Bana yardım.
Ne bileyim oğlum ben hayatımda ilk defa böyle bir yer görüyorum. Nereye gitmiş olabilirsin ki? Ben de bilmiyorum. Şuradan çık bir.
Çıkmaz gene.
Allah'ım ya Rabbim. Neyse.
Bu sefer şuraya gideceğim.
Çık. Allah seni terse gitmiş. Düz devam et, oradan gir sağdan. Aha. Gir gir gir. Dümdüz devam et. Et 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 et. Gir oradan.
Daha cici.
Sağdan.
Nereye doğru?
Tek yiyeceksin zaten. Elektriğe öyle elektriğe.
Hadi akıl sağlığına dön.
Neyse en azından nereye gideceğimizi öğrendik artık.
Ama ben dedim orayı geçmiştim dedim.
Aynen. Bir fener bulabilirsek fener alak da. Aynen şurada var iki tane.
<laughs>
Bir de azıcık ilerleyin, orada da var bir tane. Şuradakini de alın. Şurada da iki tane var.
Allah lazım.
<clears throat> Tamam geri dönelim şimdi. Aa elektriğe çok komik çarpıyor ya.
Böyle denemek istedim zaten bir şey yani.
Aa, tek atıyor direkt, bir de komik çarpılıyor.
Yani elektrik harbiden hiç aman vermiyor o derece. Nereye gideceğiz acaba tam olarak?
Ananı satayım, ışığı kapattım. Sanki ışıkla hasar... Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Kapıyı yiyor kardeşim.
O açsa bir gülerim var ya. Yani öyle böyle.
Elektriğe getirsek.
Şöyle karşıdan yedirtsem ben buna.
Hangi kapıya gitmemiz lazım?
Oğlum body block atmayın. Ne kadar kalıyor öyle? Perma kalıyor bu arada orada neredeyse.
Yo yo parmak almıyor. Bir yerden sonra koşuyor üstüne. Sanki onu geçen denemiştik ya.
Ne haber?
Biz buradan nasıl geçeceğiz peki?
Geçemiyoruz. Bu kadar çabuk.
Evet.
Ne tarafa gidilmesi gerekiyor?
Ananı avradını bir şekilde geçtim ama nasıl sormayın.
Ben de geçtim.
Kapı açık mı?
Aa, buraya ışınlandı. What the fuck?
Kaç tane var?
Kapı açık şu an. Bunlardan bir tane yok.
Nerede nerede? Kapı nerede?
Kapa şunu anasını satayım. Tam girdin girdin.
Ben bir yere girdim.
Hayır, burada da var.
İki tane var. Onu diyorum. Biz de onu dedik. Buradaki patileri takip edeceğiz herhalde oğlum. Pati izlerini takip edin.
Cafe room. Ben kapıda kaldım. Kapıyı aç, kapıyı aç. Benim benim benim.
Aa,
Zor. Ananı.
Kaç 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 kaç. Koş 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 koş. Lan bu ne? Nereye gidiyor? Bizim akıl sağlığı sıkıntı.
Tamam, gel gel gel. Ananı. Bu farklı bir şey. Bu bilmediğimiz bir şey.
Geri çarpılacaksın. Kimse o geriye adım atma, çarpılacak. Usta çömelmemiz lazım.
çömel. Hayır.
Hayır, adamların ayak izini takip ediyoruz ya yaratığın.
Köpekler yaz buraya geliyor. Biliyorsun değil mi? Pati izleri var.
Pati izleri bunun mu?
Evet.
Bok yedik, çık. Mission abort. Takip etmemek lazımmış.
Aha bir tane tamir kiti buldum.
Ne buldun? İnşallah şunu falan açar. Arkada ne var?
O.
Buraya geçme şansımız yok.
Onları satayım. What the fuck?
Açılmadı mı burası? Tamir et.
Hayır.
Lan basket
Nereye açtı?
geri geldi.
Bir yeri açalım daha.
Biri birbirimize blok atmadan şuradan çıkabilir miyim?
Biraz daha tamir.
Bu ne oğlum?
Gene çıkmaz.
Ya bu orospu nasıl buraya geldi abi? Vuramıyoruz mu bunu? O burası da çıkmaz. Burası da çıkmaz. Usta ne olur git ya, uğraşmak istemiyorum artık.
Ha, burada şey var. Burada kim beni takip etsin? Alo.
Bir dakika ben miyim acaba?
Bilmiyorum.
Aa şurada ok var.
Ha, onu oku gördüysen oraya gir. Ben oraya girdim.
Okey. Bununla ani panikle göremedik herhalde. Odayı.
Diyor açmamız gereken yeri açtık gibi geliyor ama.
Merhaba.
Where are we?
Ben bu odada bir şey göremedim ya. Neyse söyleyeyim.
Ben tamir yerleri neye benzediğini tam bilemediğim için ben de bilemiyorum.
Herhalde etkileşime geçilebilen bir şeydir diye düşünüyorum.
Aynen. Akıl sağlığı bir tık sıçmak üzere.
Ben bir tane buldum.
Güzel.
Ha, şurada gel bir tane var, bir tane aldım.
Seninki nasıl ki? Seninki de kötüdür oğlum. Bas.
Şu anlık bir şey çıkmıyor. Yarım şu anda.
Ya benim de bir şey çıkmıyor da bayağı az yani. Yarımdan daha aşağıda benim.
Şu kapı da açılmıyor.
Tamam biz sanırım açmamız gerekeni açtık sanırım Berkay'ınkini.
Ben bir yer tamir ettim.
Aha bir şey aldım ben. Bu ne? Ha, gene öğrenmiş.
Bir dakika.
Az önceki kapıya gitmemiz gerekebilir bu arada yine.
Aa, ben bir şey tıkladım yanlışlıkla. Oyun göçtü. Ne o?
Gerçekten mi?
Dur ha tamam tamam. Ha tamam. Ya yok bir şey yanlış yaptım da.
Kanka az önce burası açılacak dediğimiz yere gitmemiz lazım yani.
Aynen sanırım. Burası değil. O da eğileceğiz. Karşıdaki delik ne?
Sanki oraya gitmedim. Aa, bir şey geliyor.
Sıkıntı yok. Ben onu uzaklaştıracağım. Usta git ya hadi. Üçüncüden sonra kaçıyor bu arada yaratıklar.
Ben sizi kaybettim.
Kayboldun mu? Bir yerden sonra gidip eğiliyordun ya.
Ah,
Neyse dur ben Gizem'i alıp geliyorum. <laughs>
Siz oraya nasıl geçmiş olabilirsiniz ki?
Neredesin ki?
Berkay'ın arkasında da ben Emin'in arkasındayım.
E, tamam işte oğlum sen gel.
doğru yer değil burası sanırım.
Gel.
Aa, bir şey diyeceğim.
Orayı açmadı mı?
Oh fuck. Bir saniye bir saniye. Bana bir izin ver.
Aa o.
İzin verecek misiniz?
Akıl sağlığı adam beni aldı.
Öldün mü?
Aha GG.
Hayır hayır ölmedim de ben içtim.
Bir makası alın çok düştü.
Hocam bir git ya.
Bura açılıyor mu şu an?
Bundan nefret ediyorum ya.
Ben bir yeri tamir ettim arkadaşlar.
Hadi git. Nereye tamir ettin?
Ben bir yer bilmiyorum işte bir yeri tamir et. Bir yer dedim şurayı tamir et. Ananın.
O hep orada, o hep orada.
Benim akıl sağlığım düştü.
Normal.
Bayağı düştü hem de.
Bir tane köpek var burada.
Ben şimdi içtim bir tane. Acaba nereye açtın?
Hayır bir kapıyı açtığımı zannetmiyorum da.
<laughs> Buldum tamir edilecek yer.
Tamam.
Nasıl ediyoruz bunları tamir?
Oğlum siz zaten buradaydınız. Geri mi girdiniz vente?
Sürekli geziyoruz. Kanka eğer bilmiyorsan direkt yapabilirim. Renklere göre yapacağız.
Ha tamam. Çözdüm.
Ben çok büyük ihtimal şimdi öleceğim de.
Tamam yaptım. Şimdi bir yer açıldı mı acaba?
Ananın görmediğim yerden bir şey geliyor.
Yep, sesler çıkmaya başladı. Ben öldüm herhalde.
Gizemi aldılar ya.
Beni de aldılar sanırım. Yok. Işık gitmiş. O zaman harbiden öldü.
Aa, ışık niye gitti?
Kanka orada bug'lı ya. Ananın geliyor, bir şey geliyor. Ah, ben öldüm kanka ya.
Cici.
Aa, no.
E burası açıldı da ne oldu şimdi? Neyse ben intihar ediyorum.
Hmm.
Bak nasıl çarpılıyor gör.
Yok yok, ölme, devam et.
Ya
Bir yerler açtı.
etsem de burası az önceki yerden bağlaştı. Hiçbir anlamı yok şu an, çözemedim. Ha, burayı mı açtı? E burası da şey. E ne oldu şimdi lan? What the hell happened? Bu ne? Boş. Buradan jumpscare yedik. Oğlum biz buralara nasıl? Biz buraya gelmedik mi?
Ha.
İçecek. Tebrik ederim. Mükemmel bir yerdesin. Değişik. Buradan geri gelecek ki bu. Ben burada gene çıkmaz. Bu ne? Enerji var.
Oh, evet kardeşim.
Ne bu?
İleri doğru
Ne uçuyor mu? Hiç hızlıymışım gibi.
bence nefes değil.
Ha nefesim yok. De amaç ne şimdi? Ben bence öleyim. Çünkü hiçbir şey anlamadım. Yo nefes var bu arada da sadece daha uzun. Merhaba.
<laughs> Oy.
Ve what?
Hop oradayım hop burada misali kardeşim.
Okay. Bir anda çıksa altıma sıçar.
Kapı açılıyor mu bir denesin arkamda.
Ha?
Ama kapı eski açılıyor mu?
Açınca otomatik açılıyorlar zaten.
Usta bu ne bu? Ben where am I? Ben başa döndüm kesin de. Gene de what the fuck. Ne bu? Boş. Yok ya cidden algılayamadım ne yapacağımı. What? Biz buradan girdik, buradan mı çıktım şimdi? O da iyi.
Oğlum, zaten dedin ya aynı yere bağlandı diye.
Aynen, bizim amacımız ne onu çözemedim tam, o yüzden bak şimdi hop.
Yerken daha kötü olur değil mi? İzlemek gibi olmuyor.
Aynen. <laughs> Ama izleyince çok zevkli. Aa bak seneti şey var. İlacı.